Merhaba Özge Yağız hayranları, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yine muhteşem ötesi görüntüler paylaşacağım. Güzeller güzeli Özge Yağız'ın göz alıcı ve harika sosyal medya paylaşımları yine olay oldu. Gündeme damga vuran muhteşem görüntülerle, özel ve göz alıcı paylaşımlarla oyuncu Özge Yağız Gökberk Demirci ile pazar keyfini takipçilerine sundu. Oyuncu Özge Yağız pazar keyfinde neler yaptı ve neler yaşadı? Gökberk Demirci Özge Yağız'a yeni dizisinde neleri yasakladı? Tüm bu soruların cevabını bilmek istiyorsanız her zaman kanalımı izlemede kalın.